yirmi iki Eylül'de şu anda Cuma pazarındayız. Yazır Cuma pazarındayız. Satışlarımızı görüyorsunuz. Evet. İkinci el elbiseler on liraya, on beş liraya, yirmi liraya, yirmi beş liraya. Evet. Kardeşlerim. Evet. El çantaları var. Evet. yirmi beşer lira. El çantaları görüyorsunuz. Şöyle seyrettireyim bir. Bakın. El çantası. Ayakkabılarımız var mesela. on liraya, yirmi beş liraya ikinci el ayakkabılarımız var. Evet, şöyle tişörtlerimiz var. Takım elbiseler var. Evet, bunlar yirmişer liraya. Şu takım tişörtler. Evet. Gömlek var, erkek gömleği var. O da yirmi lira. Evet. Evet, çocuk elbiseleri var. Evet, bunlar onar lira kardeşim, şu ufak olanlar bak. Görüyorsun ufak. on liraya. Evet. Bir tane kot pantolonumuz var. O yirmi lira. Gerisi on lira kardeşim. Şurada çantalarımız var. Görüyorsunuz çantaları. Evet. Bu çantalarda evet yirmi beş liraya var. yirmi liraya var. Seyrediyorsunuz kardeşlerim. Evet. Şöyle satışlarımız var bak. Gırgırlar var. Çamaşır ipleri var. Evet. Buzdolabı e, içine koku değmesin diye poşetler var. Evet, mandallarımız var abiler. Şöyle bakıyorsunuz. Evet, bulaşık telleri var. Çay süzgeçleri var. Evet, çocuk kitaplarımız var efendim, bakın. Evet, tanesi beşer lira. Çocuk kitapları. Evet, şöyle seyrediyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Evet, tıraş sabunları var. kırk liraya. Evet, tıraş fırçaları var. on liraya, on beş liraya. Çocuk oyuncakları var. beş liraya, otuz liraya. Su tabancaları var otuz lira. Evet. İplikler var. Yorgan ipleri var. otuz lira, yirmi liraya. Örme tığları var. on beş liraya. Evet. Şu anda saç tarakları var. on beş liraya. Evet. dört tane kalem kücük yirmi beş lira. Evet. Şu anda top iğneler var. Evet. İğneler var. Evet. Tırnak makasları var. Evet. Çatallarımız var. Efendim. E, fındık kırıcılarımız var. Ceviz kırıcılarımız var. Bıçak bileyiciler var. Evet. Makaslar var. Görüyorsunuz. Evet. Tornavidalar. Evet. Aynalar. Evet. Bıçaklar. Evet. Çekecekler. Evet. Ocak süpürgeleri var. Evet. Masa ayakları var. Havanlar var efendim. Kaşıklar var. Görüyorsunuz. Seyrediyorsunuz kaşıkları. Evet. Kaşıkları seyrediyorsunuz kardeşim. Kaşıklar yirmi liraya var. on liraya var. on beş liraya var. Evet. Şu anda seyrediyorsunuz.
Şu anda beş lira küçük kaşıklar var. Evet, çay süzgeçleri var. Çaydanın içine koyabilir. Ayakkabı boyaları var. Görüyorsunuz. Evet, oklavalar var. Görüyorsunuz. Evet, merdaneler var. Evet, neftalinler var. Naftalin var. Evet. Şu anda görüyorsunuz. Şöyle seyrediyorsunuz. Şöyle seyrettiniz. Efendim. Evet. Şifacı Lokman Hekime buyurun gelin. Evet. Bu hafta şeyle getirdik yani. Deyiversenize kardeşlerim. Ee, şeker ilacı. Evet, arabamızda hazır. Almak isteyenler, şeker hastalığına ilaç isteyenlere şeker ilacı da veriyoruz. Evet. Hazırlaması yüz elli lira şeker ilacının. Haberiniz olsun.